Kazakistan ve Katar ceza davalarının soruşturulmasında işbirliği yapacak, ayrıca gerekli karşılıklı hukuki yardım sağlayacaktır. İlgili anlaşma Senato tarafından onaylandı. Bu soruşturma, kovuşturma ve mahkeme davaları ile ilgilidir. iki bin yirmi dördün Şubat ayında Doha'da imzalanan anlaşma, ülkelerden birinin topraklarında işlenen suç eylemlerinin etkin bir şekilde soruşturulmasını öngörüyor. Ayrıca belgenin hükümlerinden biri şüpheli ve sanıkların suçluluğunun ispatı için gerekli soruşturma işlemlerinin yapılması hususunu da kapsıyor. Bu anlaşma ile birlikte Senato Katar ile aranan şahısların iadesine ilişkin bir belgeyi de onayladı. Milletvekillerinin de belirttiği gibi bu tür anlaşmaların onaylanması suçla mücadele konusunda iki ülke arasındaki hukuki işbirliğinin etkinliğini artıracak, ikili ilişkilerin güçlendirilmesine katkı sağlayacaktır.
Эти соглашения делаются на будущее с учетом развития международных отношений.
Bu anlaşmalar uluslararası ilişkilerin gelişimine dikkat alarak geleceğe yönelik yapılıyor. Daha önce de söylediğimiz gibi Katar ile çok yakın karşılıklı yarar sağlayan ilişkilerimiz var. Çok sayıda büyük yatırım projeleri gerçekleştiriyoruz. Vatandaşlarımız Katar'a seyahat ediyor. Katar vatandaşları Kazakistan'a geliyorlar. Bu bağlamda eğer yarın aniden bir tarafın vatandaşı bir suç işlerse tam bu yasal araçlar paketine sahip olacağız. Bu suçu derhal soruşturacağız ve suçluyu derhal cezai sorumluluğa getireceğiz.
Это преступление расследовать и оперативно привлечь виновное лицо к уголовной ответственности.